Aleyküm arkadaşlar. Bugün Ekim'in 7'si mi 8'i mi artık? Tam ben de bilmiyorum. Ya 7 Ekim ya 8 Ekim. Uzun zamandır gelmiyorduk. Şimdi insan görüp yaşayınca daha farklı anlıyor arkadaşlar. Geçen Konya'daydım. Ya böyle mi soğuk olur geceler ya? Bir soğuk bir soğuk. Felaket bir soğuk vardı. Yani gece 6-8 derece civarı. Eğer orada arıcılık yapanlar varsa, tabi ustalara diyeceğimiz bir şey yok. Acemi arkadaşlarımız varsa, arkadaşlar arılarınızı sıkıştırın. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazla olduğu için gündüzki hava sizi yanıltmasın. Gece arı çekilir. Çünkü o soğukta %100 çekilir. Geçen bazı kovanların analarını da boyamıştık. Yani orada sizin yapmanız gereken arılarınızı daraltmak arkadaşlar. Çünkü arı, mesela bakın bu çıtada az arı var. Eğer fazla olsaydı ana arı buraya daha fazla yumurta atardı. Yoksa arınızı hastalandırabilirsiniz arkadaşlar. Hastalandırma oranı yüksek olur. Evet, olduğu gibi şuralar günlük yumurtalar da var, larvalar da var, kapalı alan da var arkadaşlar. Üst tarafta bal kemeri. Yalnız işte biraz daha sıkışık olsaydı, geçen de boyamıştık anamızı, bak hemen görüyoruz böyle. Şuradaki. Ve burada olduğu gibi. Yani o bölgelerdeki arkadaşlar, bu tarafta arkadaşlar olduğu gibi yumurtalı bir alan. Bakın işte bunu demek istiyoruz. Arı yoğunluğu fazla olduğu zaman çıtalarda dahi bunu gözlemleyebilirsiniz.
Bir tane arı ezdik. Çünkü ne kadar sıkışık olursa ana arı da o kadar daha fazla yumurta atar geniş alana. Burada da yavrular var. Bunu esasını almamız lazım şu çıtayı. Şurada da yavru alanı var. Burada da yavru var. Yavru olduğu için alamıyoruz arkadaşlar. Ama yavru olmasaydı alacaktım bunu. Varroa ile alakalı bir şey de gözükmüyor şimdilik. Yani öyle bir soğuk ki arkadaşlar. Böyle bir soğuk olamaz ya. 6 ile 8 derece arası değişiyordu. 6 ile 8 derece arası değişiyorsa. Evet, bir de şu var. Mesela şerbet. Her gün her gün şerbet vermeyin. Ana arının yumurtlayacağı alan da olması lazım. Eğer siz sürekli şerbet verip arıya depo yaptırırsanız ana arının yumurtlayacağı alan da olmaz arkadaşlar. Yani mümkün olduğu kadar çünkü kovandan kovana işlem de değişir. Siz her kovana aynı işlemi yapmayın arkadaşlar. Mesela bu kovanla yandaki kovanın işlemi farklı olabilir. Evet, bu kovanı bitirdik. Şerbetimizin ağzını da açık bırakmıyoruz. Yoksa yağmaya sebep oluruz. Şimdi bu dedik ya, kovan kovan işlemler farklı olabilir arkadaşlar. Onun için bu kovanı da aynı videoda paylaşacağım.
Ve tekrardan söylüyorum, yani öyle geceyle gündüz arası aşırı dereceler fark ediyorsa arkadaşlar mutlaka ve mutlaka arınızı daraltmanız lazım. Ana arıya yumurta atacak alan oluşması lazım. Arınızı daraltın ki arınız sağlıklı olsun ve ana arıya yumurta atacak alan olsun. Çünkü çerçeveniz ne kadar sıkışık olursa ana arı çerçevedeki arı sayısına göre de yumurta atıyor. Yani sizin burada sürekli şerbet vermeniz bir şey ifade etmiyor. Kovana göre hareket edeceksiniz arkadaşlar. Her zaman kovana göre. Evet, polenli, ballı bir çıta. Tamam, bu taraf polenli. Arı yoğunluğu gayet güzel bunda. Bunun anasını boyadık mı diye bakıyorum da. Evet arkadaşlar, olduğu gibi larva. Günlük yumurta. İşte dediğim bu. Bakın burada olduğu gibi larva. Tabi bunları gösterirken sizlere bu güneşten, rüzgardan da bu yavruları üşütmemek lazım. Rüzgarı arkama alıyorum. Böyle bakıyorum arkadaşlar. Bu olduğu gibi. Bakın şimdi bunda, evet, burada da yavru alanı var. Kapalı alan var. Sökülen yerlerde ana arı yumurta atmış arkadaşlar. Arka taraf da kapalı alan. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın böyle. Kapalı alan. Sökülen yerlerde de larvalar var arkadaşlar.
Evet, bir tane varroa hasarlı arı gördüm. Bir tane. Arkadaşlar burada olduğu gibi günlük yumurta. Burada olduğu gibi günlük yumurta. Bu çıta günlük yumurtalı. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Olduğu gibi günlük yumurtalı. Ana arı burada olabilir. Herhalde bununkini boyamadık ki. Evet, boyamışız, yok arkadaşlar, gördüm. Boyamışız ana arıyı. Ana arımızı da göstereyim. Bakın şurada. Bu senenin rengi mavi. Ben hep kırmızıya boyadım arkadaşlar. Kırmızı kalem vardı. Kırmızıya boyadım. Bu da ballı bir çerçeve. Duvarda da arı yoğunluğu iyi gayet. Şurada ana arımız vardı. Buna da bölme tahtasını koydum arkadaşlar. Şöyle de yanaştırıyorum bunu. Şimdi yağmaya sebep vermemek için poşette vereceğim. Poşette şerbetimizi de verdik arkadaşlar. Bunu da kapatıyoruz.
Buna biraz şerbet dökülmüştü. Su döktüm. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Soracağınız sorular olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince bilgim dahilinde yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Allah'a emanet.